Herkese hoş geldin diyorum. Canlı yayınımıza, YouTube ve Instagram canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Koşuyolu Medipol Hastanesi Psikoloji Bölümünden klinik psikolog ve aile danışmanı Sermin Öztürk. Ben çocuk ve ergen ve yetişkinlerle çalışmaktayım. Bugün aslında çok önemli bir konu hakkında konuşuyor olacağız. Depresyon ve tedavi yaklaşımları. Biraz hani bugün konuşacağımız konuların alt başlığını da sizlere belirtmek istiyorum. Depresyon nedir, ne değildir? Biraz bu konular üzerinde duruyor olacağız. Belirtileri neler, görülme oranları neler, depresyonun oluşmasını sağlayan faktörler neler? Biraz buralarla ilgili konuşacağız. Çocuk ve ergenlerdeki depresyon belirtileri neler? Ne gibi faktörler depresyonun oluşmasını sağlıyor çocuk ve ergenlerde? Biraz buralara bakıyor olacağız. Bunun dışında tabii tedavi yaklaşımlarımız neler? Bunlar hakkında konuşacağız ve hem depresyonu olan yakını olan aileler nasıl davranmalı çocuklarına, gençlere, hem de kendi yakınlarına nasıl davranmalı? Bu konuları ele alacağız. Depresif olmak, depresyon aslında çok sıklıkla kullandığımız bir kavram. Ama mutsuzlukla depresyon aynı şey mi? Buna bakmamız çok önemli. Mesela mutsuzluk dediğimiz şey gün içerisinde aslında hepimizin başına gelen bir şey. Yani mutsuzluk çok normal bir duygu. Fakat bu birkaç saat içerisinde veya gün içerisinde geçiyorsa veya kişinin işlevselliğini etkilemiyorsa, kişi normal rutinini oldukça rahat bir şekilde devam ettirebiliyorsa, burada eleştirel düşünceler yoksa, suçluluk duyguları yoksa çok da depresyonun olduğunu düşünmüyoruz. Depresyon dediğimiz şey de, yani mutsuzluk dediğimiz kavrama baktığımız zaman bunun çok yoğun, uzun ve sık sürmesi aslında bir problem. O zaman depresyonun olabileceğini düşünebiliyoruz. <clears throat> Depresyonun tanısını koyarken biraz da şuna da dikkat edebiliyoruz. İki nokta çok önemli. Mutsuzluk ve ilgi kaybı.
Bunlardan bir tanesi de depresyonda görülen en az 5 belirtinin var olmasını bekliyoruz. En az 15 gün süreyle. İlgi kaybı en önemli meselelerden bir tanesi mutsuzluğun yanında tabii ki. Kişi normalde zevk aldığı aktiviteleri yapamaz hale gelebilir, isteksizlik görülebilir. Arkadaşlarıyla buluşmak istemeyebilir, hobilerini yapmak istemeyebilir. Günlük işlerini bile yapmakta sorun yaşayabilir. Yani yıkanmak istemeyebilir, yataktan kalkmak istemeyebilir, okuluna, işine gitmek istemeyebilir. Bunlar söz konusu olduğunda da tabii ki depresif bir tablo ile karşı karşıya olduğumuzu düşünürüz. Bunun dışında tabii ki pek çok depresyonla ilgili belirti var. Bunlardan bazıları ruminasyon dediğimiz şey. Ruminasyon demek aslında başarısızım, yetersizim gibi kişinin kendiyle ilgili geçmişte yaşadığı şeyleri sürekli böyle aklında döndürmesi halidir. Geviş getiren hayvanlarda özellikle yiyeceğin ağzına gelmesi mideden sürekli işte onu çiğneyip yutması haline benzetildiği için zihinsel geviş getirme olarak da adlandırıyoruz bunu. Bunun dışında suçluluk duyguları, karamsarlık, umutsuzluk, iştahta artma veya azalma, kilo artışları, azalmaları görebiliyoruz. Uykuda bozulmalar görebiliyoruz. Mesela uykuya dalmakla ilgili güçlükler olabiliyor. Uykudan sık uyanmalar olabiliyor. Uykunun kalitesi bozulabiliyor. Erken uyanmalar olabiliyor. Bunlar önemli faktörler. Cinsel istekte azalma, dikkat ve konsantrasyonda güçlükler, öfke, bazen çok fazla ağlama isteği, bazen ağlayamama. Bunlar önemli faktörler. Yorgunluk, bunlar karamsar hal, bunlar depresif semptomlardan birkaçı diyebiliriz. Peki bir de şu noktaya bakmak da gerekiyor. Ne sıklıkta görülüyor? Daha çok aslında en az kadınlarda, bayanlarda, kadınlarda daha sıklıkla görülüyor erkeklere oranla. Kadınlarda %25, erkeklerde %12 civarında diyebiliriz yaklaşık olarak. Bunun sebebi ise hani tam olarak bilinmemekle beraber menstrual dönemler, doğum gibi süreçler Buna katkı sağlanıldığı düşünülüyor. Bunun dışında kadınların daha bağımlı yetiştirilmesi veya işte kadınların cinsel istismara uğraması, fiziksel istismara uğraması gibi nedenler de <clears throat> etkili olabiliyor. Erkekler de depresyon yaşayabiliyor ama erkeklerin depresyonun dışa vurumu biraz daha bunu maskeleyebiliyorlar. Yani bu ne demek? Alkol kullanımı olabiliyor. Bunun dışında daha eyleme dönük süreçler olabiliyor. Davranışlarını daha eyleme dönük şekilde gösterme eğilimleri olabiliyor. Depresyonun tetikleyen faktörlere bakacak olursak neler var? Aslında bizim kişilik yapımız ve yaşadığımız olaylar beyinde bazı değişimleri meydana getirebiliyor. Bir de tabii hormonal değişimler önemli depresyonun gelişiminde. İyi oluştan sorumlu bazı hormonlar, serotonin, noradrenalin, dopamin gibi bunların düzensizlikleri önemli bir nokta oluşturabiliyor. Bazen tabii ki TSH'daki bazı bozulmalar, B12 eksikliği, D vitamini eksikliği gibi durumlar da depresif belirtilerin oluşmasını sağlıyor. Bir açıdan bakacak olursak ama daha farklı faktörler neler? Genetik çok önemli bir faktör. Depresyona daha önce girmiş olmak çok önemli bir faktör. Eğer depresyona girmişsek hani ikinci kere girme olasılığı daha yüksek. İki kere yaşadıysak üçüncü kere bunu yaşamak daha olası bir durum olabiliyor. Tedavi tabii ki almak çok önemli bu noktada. Bunlara önem vermekteyiz. Bunun dışında hangi faktörler daha etkili? Neler var depresyonun tetiklenmesinde? Ölüm, sevilen birinin kaybı. Bir iş kaybı olabilir bu. Duygusal bir ilişkinin bitmesi olabilir. Sevilen birinin vefat etmesi olabilir. Doğum olabilir, mevsimsel değişimler olabilir. Bunun yanı sıra mükemmelliyetçi yapı, kendinden çok aşırı şeyler beklemek, sağlığın bozulması, yakınınızın sağlığının bozulması gibi pek çok arkadaş ilişkilerinde yaşanan sıkıntılar gibi pek çok faktör depresyonun gelişmesini tetikleyebilir diyebiliriz. Peki biraz da çocuklarda görülen belirtiler neler, ergenlerde görülen belirtiler neler, bunlara bakacak olursak. Çocuklarda şöyle belirtiler oluyor.
Mesela normalde oynadığı oyuncaklarla oynamak istememe, hırçınlık, öfke, ağlama olabilir. Anne babaya karşı daha ilgisizlik olabilir, göz teması kurmak istememe, iştahsızlık, zayıflama gibi noktalar olabilir. Bunlara dikkat etmekte yarar var, bunları iyi gözlemlemekte yarar var. Ergenlerde de aslına bakarsanız yetişkinlerde görüldüğü gibi bazı ortak noktalar olabiliyor. Tabii ki yine daha demin bahsetmiş olduğum noktalar yine ergenler için geçerli ama burada ayrım olarak hani biraz daha belki tabii yetişkinlerde de olabilir bu ama ergenlerde gözlemlediğimiz daha çok televizyona, tablete, bilgisayara daha çok ilgi gösterme, aileden uzaklaşma, sinirlilik gibi belirtiler, daha çok okula gitmek istememe gibi noktalar olabilir. Ağlama, iştahta ve uykuda bozulmalar meydana gelebilir. İştah artışları yine uykuda bozulmalar meydana gelebilir. Bunlara dikkat etmekte yine yarar var. Çocukları gözlemlemekte yarar var. Peki çocuk ve ergenlerde depresyonun gelişmesini sağlayan faktörler neler? Öncelikli olarak katı, mükemmelliyetçi anne baba tutumu, aşırı cezalandırmalar önemli olabiliyor. Ve çocuğu yalnız bırakma, çocuğun eğitsel ihtiyaçları, çocuğun duygusal ihtiyaçları, bunlar fiziksel ihtiyaçları, bunlar tamamlanmamışsa çok çok önemli sorunları beraberinde getirebiliyor. Yalnız bırakmamak çocukları çok önemli bir nokta burada. Bunun dışında ergenlikte tabii bedensel algı çok önemli olduğu için belki burayla ilgili yaşanan sıkıntılar sebep olabilir. Başarıyla ilgili yaşanan sıkıntılar, sosyal alanda yaşanan sıkıntılar, akran zorbalığı gibi noktalar çocukların depresif belirtiler göstermelerine, depresyon yaşamalarına sebep verebilir. Şunu unutmamak gerekir ki çocuklukta tabii ki destek almamak, bu anlamda çocuğun destek almaması ne oluyor? Ergenliğe veya yetişkinliğe kadar sürebiliyor, gidebiliyor. O yüzden bunları anlatmanın en kıymetli tarafı onları iyi gözlemlemek ve gerektiği noktada uygun tedavilerin yapılabilmesi için gerekli uzmanlara yönlendirebilmek, onları götürebilmek. Tabii ki Yetişkinlerde de çocuk ve ergenlerde de hani şuradan bahsetmekte yarar var. Hani yetersizlik, değersizlik algıları da görülebiliyor. Kendini eleştirme olabiliyor. İntihar düşünceleri olabilir. Ölümle ilgili konuşmak ergenlerde de aynı şekilde olabilir. Bunlara dikkat etmekte yarar var. Bunun dışında tedavi yöntemleriyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Tabii depresyonun neden kaynaklandığını anlamakta yarar var. Daha demin söylediğim gibi hormonal değişimlerle ilgili bazı sıkıntılar varsa, belki vitamin eksikliği, belki TSH ile ilgili sıkıntılar. Burada hani var mıdır diye tabii ki yönlendirme yapmamız da bazen gerekebiliyor. Bu açıdan da bakmak lazım. Ama depresyon pek çok şekilde tedavi edilebiliyor. En çok kullanılan yöntem, en sıklıkla kullanılan iki yöntemden bir tanesi psikoterapi yöntemi, diğeri ise ilaçlar. Bunları da psikiyatri hekimleri tedavisini sağlayabiliyor. Psikoterapi nedir? Biraz bunu açmak istiyorum çünkü bu da bazen bilinmeyebiliyor, karışabiliyor. Şöyle ki psikoterapi konuşma yoluyla yapılan bir tedavi yaklaşımı. Burada hafif dereceli depresyonlarda daha çok psikoterapi yöntemlerinin daha iyi olabileceğini söyleyebiliriz ama daha orta dereceli ve ağır şiddetli depresyonlarda psikoterapi olsun ya da olmasın bir psikiyatri desteğinin varlığı önemli. Tabii ki psikoterapi desteği her zaman için önemli ama orada tabii bizlere gelen danışanlarımızı da psikiyatriye yönlendiriyoruz. İntihar düşünceleri varsa, bunu hissediyorsak bir yönlendirme yapıyor oluyoruz. Tabii ilaçlar psikoterapiye göre daha hızlı etki ediyor. Bu açıdan da oldukça tercih edilmekte. Psikoterapi biraz daha uzun bir süreç olduğundan, tabii ki yaşanılan sürece göre, yaşanılan probleme göre ne kadar süre tedavinin, psikoterapinin de devam edeceği değişebilir ve daha kısa da sürebiliyor bazı terapiler, bazıları daha uzun sürebilir. Ama şunu unutmamak gerekir ki yaşanılan bir problem nüksedebilir, tekrar olabilir. Psikoterapi biraz da bunu sağlıyor aslında, yaşanılan problemlerle baş etmeyi ve Onların tekrar oluşması sinyalleri gelmeden belki biraz daha nasıl onunla başa çıkabileceğini kişiye öğrettiğinden de oldukça önemli. Kişinin bununla baş etmesi, bununla kalması iyi olabiliyor psikoterapi aldığında. Psikoterapi yaklaşımlarına bakacak olursak, benim de çok sıklıkla kullandığım bir terapi ekolü, bilişsel davranışçı terapi, oldukça depresyonun tedavisinde yararlı olduğu görülmüş. Antidepresan tedavisi kadar başarılı olduğu görülmüş bilişsel davranışçı terapinin. Ve bunun dışında kişiler arası psikoterapiler gibi yöntemler de tabii ki depresyonun tedavisinde oldukça sıklıkla kullanılan bir yöntem. Farklı psikoterapi ekolleri de var tabii ki. EMDR, göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işlemleme. Bu da travma perspektifinden çalışmakta. Ve bunun dışında farklı pek çok psikoterapi yaklaşımı da var. Tabii ki burada ben daha çok çalışmalarımda bilişsel davranış terapi ve EMDR ekolünden yarar sağlamaktayım. Onları kullanmaktayım. Tabii ki diğer ekoller de çok kıymetli. Kişiden kişiye bunu kullanmak veya danışanın ihtiyacına göre belirlemek de önemli ama bilişsel davranış terapinin oldukça yararlı olduğu yapılan çalışmalarca gösterilmiş. Çocuklarda hangi terapi ekollerini uyguluyoruz? Çocuklarda oyun terapisi oldukça kıymetli, güzel bir yaklaşım. EMDR, EMDR terapisi yine kullanılabilir. BDT, bilişsel davranışçı terapi aynı şekilde. Ergenlerde de yine bilişsel davranışçı terapi, EMDR gibi yöntemler kullanılabilir. Yani tabii herkese göre değişen yaklaşımlar veya farklı ihtiyaçlara göre farklı psikoterapi yaklaşımları da kullanılıyor. Bunu da söylemek isterim. Ben daha çok kendi kullandığım yöntemlerden de burada bahsetmek istedim. Tabii depresyondaki bizim amacımız aslında şu. Depresyondaki kişiler kendilerine, dünyalarına ve geleceklerine oldukça karamsar bir şekilde bakarlar, umutsuzdurlar. Bu da en önemli belirtilerinden biridir. Böyle sanki dünyaya siyah camlı, siyah boyalı bir güneş gözlüğünden bakar gibidirler. Biz psikoterapi seanslarında biraz daha o siyah boyalı kısmı sıyırmaya, biraz daha orayı aydınlatmaya çalışıyoruz aslında. Bunu söyleyebilirim. Tedavi yöntemleriyle ilgili bunlar daha çok söyleyeceklerim arasında. Depresyondaki yakınımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Bu sıklıkla gelen bir konu oluyor açıkçası klinik gözlemimde.
Şimdi tabii şunu anlamakta yarar var. Tabii ki depresyonda olan bir kişinin yakını olmak çok kolay bir durum olmayabilir, değil mi? Yani hani zorlanabilir kişi nasıl davranacağı konusunda. O yüzden bu konularla ilgili bilgilenmesinde yarar var. Depresyonu mutsuzluktan ayırt etmek çok önemli bir kriter belki. Yani mutsuzluk ne demiştik? Herkesin yaşadığı bir duygu ama bu çok uzun sürüyorsa, sık ve yoğun sürüyorsa, 15 günü aşıyorsa, kişinin işlevselliği oldukça etkileniyorsa o zaman depresyonda olabilme ihtimalinden şüphe duyabiliriz ve bir uzmana gidilmesi yönünde teşvik etmesi yararlı olabilir yakınının. Buna dikkat etmekte yarar var. Bir de tabii depresyondaki kişi daha çok böyle izole olmak, yalnız kalmak isteyebilir. Bu süreçte yalnız olmadığını, onun yanında olduğunuzu hissettirmek önemli. Yani uzakta bir yerdeyse sıklıkla onu aramak belki, tabii çok aşırı bunaltmayacak şekilde onu aramak, yanında önemli olan yanında olduğunuzu ona hissettirebilmek, orada olduğunuzu görebilmesi çok önemli. Bir de üzülme ne var ki, işte bunlara mı üzülüyorsun, bunlar da dert mi gibi söylemlerde bulunmamak, eleştirmemek. Tabii bu gerçek bir problem olduğu için depresyon. Yani nasıl ki korona gerçek bir sağlık sorunu, nasıl ki zatürre gerçek bir sağlık sorunu, nasıl ki işte diğer rahatsızlıklar gerçek bir sağlık sorunu, bu da öyle. Yani nasıl ki nöroloji nöroloji kitaplarında tanı olarak migrenle ilgili belirtiler varsa, ruhsal bozuklukların da tanı kitabında depresyonla ilgili bazı belirtiler var. Dolayısıyla bu gerçek bir sağlık sorunu olduğunu ona belirtmek önemli. Hani bunun onun eksikliğiyle, yani bir şeyleri yapamıyor olmak onun eksikliğiyle ilgili değil, belki biraz buralarla ilgili bilgi vermek. Çünkü bu beyinde ne dedik? Bazı hormonal düzensizliklerin de meydana getirdiği bazı değişimlerle beraber kişinin davranışlarında, psikolojik olarak, bedenen yaşadığı bir süreç. Bunu öyle anlatmak, onun daha iyi olduğu evreleri onu hatırlatmak ve bunun bir süreç olduğunu tedavi yönünde teşvik etmek, tedavi yönünde eğer destek alınırsa bunun yararlı olabileceğini denemek konusunda fikrini almak, fikir almak da önemli tabii ki ama deneyelim bakalım nasıl olacak gibi. Bunlar önemli. Düşünce yapılarına bakacak olursak işte daha çok işte hayatta hiç mutlu olamayacağım, her şey çok kötü, Yani bir şey yapmamın anlamı yok gibi karamsar, çarpık düşünceler çok sıklıkla görülür. Bu dediğim gibi aslında bakım vereni hani biraz da onlara özel olarak yaptıkları bir durum değil de daha çok yaşadıkları süreçten kaynaklı. Bu yüzden buna dikkat etmek ve bunu bilmek önemli. Dinlemek, bu duygularla zorlanıyorsun, üzüldüğün noktalar var. Hadi gel, eğer istersen sen bu noktalarla ilgili konuşalım gibi şefkatli dokunuşlar yapmakta yarar var. Belki randevusunu sizlerin alması, yakınının alması önemli bir nokta olabilir bir uzmana danışma konusunda. Hareketini arttırıcı bazı teşvik edici bazı şeyler yapabiliriz. Mesela hadi gel biraz şöyle yürüyelim istersen gibi. Veya eskiden zevk aldığı şeyleri hatırlatabilirsiniz. Tabii bir anda bunları yapmasını beklemek mümkün değil ama ufak ufak da olsa belki biraz bunları yapmaya teşvik etmek, işte gel bir çay içelim, kahve içelim gibi böyle biraz daha hareketini arttırıcı noktalar da müdahale yapmak iyi olabilir. Tabii ki bunu sadece sizin yapmanız gereken bir şeymiş gibi düşünmeyin. Sadece sizlerin bu konuda ne yapabileceğine ilişkin bazı noktalarda tavsiyelerde bulunmak istiyorum bu anlamda. İntihar düşünceleri varsa, planları yapıyorsa, yani ölüm hakkında konuşuyorsa kişi, eşyalarını başkalarına vermeye çalışıyorsa, çok böyle aşırı davranış değişimleri hissediyorsanız, bir anda saçlarını kestirmesi gibi farklı olduğunu düşündüğünüz şeyler varsa muhakkak bir psikiyatriste başvurmanız gerekiyor. Hani bazen tabii böyle bir planı varsa kişinin veya önemli bir durum varsa tabii psikiyatri desteğinin yanında hekim bunun hani ayaktan mı yatarak mı tedavi edilmesi gerektiği konusunda da bir karara varıyor. Bu anlamda önemli. Bunu atlamamak gerekiyor. Çocuk ve ergenlerde ne yapmak lazım depresyonda olan aileler için? Çocuklarda bir kere çocukları iyi gözlemlemeliyiz. Çocukların davranışlarını değişimler var mı yok mu? Bunlara iyi bakmamız lazım. Yani bunları kaçırmamalıyız.
Bir şekilde bulamıyorsak bile, ya göremediysek bile bunu rehber öğretmenle konuşmak, okulundaki öğretmenleriyle konuşmak, bilgi almak önemli ama tabii ki çocuğu iyi gözlemlemek çok önemli. Tabii şunu da atlamayalım, ilgisiz kalmak, çocuğu depresyona sokan en önemli şeylerden bir tanesi. Sevgisiz kalmak, ilgisiz kalmak. Dolayısıyla çocuğu iyi gözlemlemek lazım. Çocukla iyi, kaliteli vakit geçirmek gerekiyor. Bunlara dikkat etmekte yarar var. <clears throat> Ergenlerde de yetişkinlere benzer şekilde yanında olmak önemli. Sinirli, daha çok sinirli olabilir ergenler. Hani anlatmak istersen ben buradayım, yanındayım. Zorlanıyorsun, bazı zor duygular yaşıyorsun, anlıyorum, görüyorum seni. Buradayım. Anlatmak istersen yanındayım, ne zaman istersen gibi. Onların da aktivitelerini, gençlerimizin de aktivitelerini arttırıcı şeyler yapmak önemli bir yol burada. Yine intihar düşünceleri olduğunu düşünüyorsanız, bununla alakalı ölümle çok sık ölümle ilgili çok fazla sorgulaması varsa ve bunlar üzerine konuşuyorsa destek almakta yarar var. Psikiyatri, çocuk ergen psikiyatri bölümünden destek almakta yarar var. Tabii burada paralel çalışmalar yaptığımız için psikoterapi desteği de çok anlamlı ve kıymetli olmakta. Bir önemli tabii öncelikle depresyonun tedavisinde tabii ki sorun yaşayan kişiyle çalışıyoruz ama onlara bakım veren, yetişkinlere bakım veren, onlara destek veren yakınları veya çocuk ve ergenlerde onlara destek veren, onlara bakım veren anne babaların ruh sağlığı ve psikopatolojisi de çok önemli. Yani onlar gerçekten ruhsal anlamda iyi hissetmeden çocukların da iyi olabilmesi mümkün değil. Belki anne babaların tamamlanmamış ihtiyaçları, belki onların yaşadığı içsel sorunlar, çatışmalar, pek çok şey olabilir. Anne baba depresyonda olabilir, anne babanın kaygı problemleri olabilir, pek çok farklı problemler olabilir veya olmayabilir. Ne olursa olsun anne babaların bu konuda zorlanıyor olabilir. Depresyon tabii ki kişiyi oldukça karamsar bir hale geldiği için hani normal rutinlerini devam ettirmelerini öneririm bakım verenlerin. Yani bir arkadaşıyla yine buluşmaya devam etmesi, görüşmeye devam etmesi, bir yandan kendi zevk aldığı şeyleri devam ettirmesi çok önemli. Çünkü kendine bakım vermezse nasıl kendi çocuğuna iyi gelebilir veya <clears throat> yakınına destek olabilir? Uçaklarda da örnek verildiği gibi ilk önce ne derler? Anne babalar oksijen maskesini taksın, sonra da çocuklarınıza takın. İlk önce anne baba iyi olacak, sonra çocuklarımıza destek olabileceğiz, iyi olabileceğiz. Bu şekilde mümkün. Koşuyolu Medipol Hastanesi'nde psikoloji bölümü olarak bizler hem depresyon hem de çeşitli ruhsal problemlerle ilgili, çocuk, ergen ve yetişkinlerle ilgili çalışmaktayız. Burada hem kendinizle ilgili, yetişkin olarak kendinizle ilgili veya yakınınızla ilgili, sorunlarınızla ilgili bireysel danışmanlık hizmetlerinden yararlanabilirsiniz, psikolojik destek alabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili psikolojik destek alabilirsiniz ve çocuklarınızı da yine getirebilirsiniz. Onlarla ilgili değerlendirmeler de yapıyoruz. Gerekli durumlarda psikiyatra yönlendirme de yapabiliyoruz. Hem yetişkin hem ergenler için de olarak. Bunun dışında söyleyeceklerim bu şekilde. Bizler her zaman yanınızdayız. Sizler için destek, sizlere destek olmak için buradayız. Canlı yayınımızı tekrar izleyebilirsiniz. YouTube'dan ve Instagram'dan, Facebook'tan, Facebook ve YouTube'dan tekrar canlı olarak izleyebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok önemli bir konuyu konuştuğumuzu düşünüyorum. Çok da bu konuyla ilgili kendi klinik deneyimlerimde de sorular geldiğini düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum herkese dinlediği için. Selamlarımla ve sevgilerimle.